Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kuzenim Hamza ile birlikte mini futbol oynuyoruz.
Bugün video
Arkadaşlar geçen Ahmet'le birlikte Zula oynamıştık. O da benim kuzenimdi. Bu da Hamza arkadaşlar kuzenim. Konuş bak.
arkadaşlar, bu videoyu beğenin çünkü çok güzel çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Hamza sen de beğenerek.
Tamam, ben beğendim.
Şuradan çıkalım biz önce. Arkadaşlar bekleyin. Maç açılınca kaydı geri açacağım. Ama olmuyor. Heh, tamam. Hı? Evet arkadaşlar başlıyor. Hamza ben maviliyim. Evet aldım arkadaşlar. Hamza birazcık sen de konuş. Sen sun maçı.
Evet arkadaşlar, uf, efsane bir gol.
Arkadaşlar sen onu nasıl attı lan?
Efsane bir gol attık.
Ya arkadaşlar ben Mert koymakla hata mı yaptım? Ya Mert arkadaşlar gerçekte iyi. Bir de nasıl attı onu ya? Ya ben bunun intikamını çok pis alacağım. Evet. Ana. Başla. Evet. Şaka denemesi bravo Mert. Son anda kurtardı. Pasını verdi. Hadi. Ya senin. Hamza maçı sun maçı.
Arkadaşlar şu an düşman takım ilerliyor ve uf, güzel bir hemen lazım. Hayır ya. Arkadaşlar bu arada Mert gerçekte iyi, oyunda biraz kötü sundu. Ben Fenerliyim ama Mert iyi bir kaleci.
Evet doğru diyor. Arkadaşlar Hamza. Bak Hamza Busquets aldı da kaptırdı.
Hayır ya.
Ya yapma bunu ya. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz hiç yenilmedim şu ana kadar. İlk yenilişim olabilir. Normalde hiç yenilmedim şu ana kadar biliyorsunuz. Ya ilk yenilişim ya. Oo.
Arkadaşlar bu yani mini futbol yok mu? Oynamak hem kolay hem zor geliyor.
Evet Hamza doğru diyor arkadaşlar. Hamza sen de mini futbol oynasana.
Arkadaşlar ama zor olan kısmı sanki karşı takım.
Evet ilk yarı.
Quaresma al topu.
Hadi Quaresma, Quaresma, Quaresma.
Oy Quaresma. Trivela ortası.
Quaresma'dan hayır.
Hadi.
Yes.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Ya.
Allah ya. Çok arkadaşlar
Helal.
zor kısmı nedir? Bir adama pas verdiğimizde diğer adam çok hızlı koşuyor.
Evet arkadaşlar. Lan. Kay kay. Pasını ver Mert.
Mert arkadaşlar şut çektiğimizde çok ileriye gitmiyor.
Yani baksana.
Ben bile bunu gerçekte geçeyim.
Vallahi.
Arkadaşlar nedir?
Aç.
Bu oyun hem arkadaşlar bu oyunu kale yani arkadaşlar bu oyun vurduğunuzda çok gitmiyor çünkü arkadaşlar adı üstünde mini futbol yani mini mini gidiyor.
Arkadaşlar bak bu maçta umudum kesmeyin ama ikinci maçta arkadaşlar ben bunun intikamını soğuk soğuk alacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Evet hayır hayır hayır.
Tamam tamam.
Arkadaşlar
Al onu kayıt.
hadi kayıt kayıt.
Kayıt.
Faul yaptılar artık.
Olsaydı ben oradan çıkardım.
Arkadaşlar çok faul yapıyorlar. Uf, bence en güzel gidiş bence.
Evet. Ama içeride de kimse yoktu ya.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar pas evet.
Kayıt. İyi vurdu ama kayıtta he.
Evet. Arkadaşlar orada pas o içeri geçselerdi pasları tutabilirdi.
Evet arkadaşlar. Maç bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci maçı soğuk soğuk intikamını alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızdayız. Kanka bu arada var ya yine o kişiyle oynuyorum. Yani aynı rakip şu an. İntikamımı almak için arkadaşlar aynı rakiple oynuyorum.
Arkadaşlar işte çok sinirliyiz şu an çünkü
İntikamımı soğuk soğuk alacağım. Siz hiç merak etmeyin. Hadi.
arkadaşlar gerçekte olsa, gerçek maç olsa yenmiştik.
Saplar geçeriz ya.
Yani bu kadro oyunda olduğu için kötü.
Onun kadrosu çok kötü ama kötü diye tabii hakem de onu tutuyor. Kötü diye. Hayır ya. Dikkat dikkat dikkat.
Arkadaşlar
Ya ne yapıyorsunuz? Busquets kay ona.
şu an futbol
Lan. Helal.
yapmasalar şu an biz bayağı bir gol atmıştık.
Vallahi ya çok faulle oynuyorlar. Ama intikam
Ama bir de kaleciler fren yani şey. Kaleci kurtarıyor.
kötü oğlum o. Yok.
Çok
Ben bu sefer intikamımı soğuk soğuk alacağım.
Hayır, gerçekten
Aynı intikamı alacağım.
Hayır. İntikamını almak için oynuyor.
Hayır.
Hayır ya. Arkadaşlar çok güzel vurmuştu. Ama gitmedi.
Güzel gitti de. Hayır. Vur Busquets. Hadi. Enkodu, Enkodu.
Hadi en kötü, en kötü.
Allah.
Hayır ya.
Enkodu. Hadi Enkodu.
Yes.
Hayır değil ya.
Arkadaşlar bu kaleci yani kaleci de bir şey oluyor, bir anda uçuyor.
Soracağım ya. İlk yarı bile bitti ya.
Bitti. Arkadaşlar ikinci yarı başlıyor.
Soğuk alacağım. Ne oluyor lan? Oyun durdu.
Arkadaşlar oyun durdu.
Ne? Hadi hadi hadi. Hadi lan.
Hayır.
Ya hadi ya. Seninle. Hayır.
Yes.
Hadi kay. Hadi kay.
Hayır.
Gol!
Yes.
Hadi be. Bir kayıt atıyor. Kayıtım benim be. Helal.
Hadi.
Hadi. Hadi lan.
Hayır ya.
Ben bunun intikamını soğuk alacağım.
Uf.
Kayıt.
Kayıt. Tekrar bir gol istiyoruz. Hayır. Hayır.
Tamam sıkıntı yok. Kalede Mert var. Onun <laughs> ne saldırdı ama.
Arkadaşlar Ramosluk yaptı.
Ramos'u gördün mü lan? Ramos zaten o.
Ramosluk yaptı.
Busquets.
Arkadaşlar normalde Ramos çok iyi yani kayar.
Quaresma. Kayıt.
Hadi.
Kayıt 2-0. İkinci golü. Ben bunun ne dedim?
Hayır.
Bak soğuk soğuk intikamını alacağım demedim mi? Soğuk soğuk da alacağım.
Arkadaşlar çok soğuk yani buzlu su içer gibi içiyor.
Evet ya. Hayır lan oğlum nereye atıyorsun?
Hayır. Pas ver. Hayır, hayır, hayır.
Hadi. Hadi kay.
Hadi kart.
Kay kay. Oğlum. Busquets.
Hadi lan oradan bir şey.
Bravo bravo.
Hayır.
2-0.
Bye.